E-ihracatla yurt dışına insanların doğumlarında ya da mutlu günleri için çikolataları gönderiyoruz. Buradan veriyoruz. Bir gün sonra Amerika'da, Fransa'da insanlar o lokumu yiyebiliyorlar. Ben dördüncü kuşak Hacı Şerif'in temsilcisiyim. Efendim, e-ticarete ilk girişimimizde kendi bir açık yazılımımız vardı. Kendi basit bir yazılım yapıyorduk. E-ticarette iyi durumlara gelmeye başladık. Dedik ya bize bir e, altyapı lazım, bir iş ortağı lazım. Dediler ki bir gün ya İstanbul'da da dükkanımız var. Dediler ki ya bu T-Soft diye bir firma var. Orada e, çalışan arkadaş var, seninle görüşmek istiyor. Tamam dedim, gidelim. Bir gittik. Arkadaş bir ofis çıktık, girdik. Otururken geldiler. Ben tabii altyapı nedir? Ben esnafım. Ben bilmem. Ben şeker lokum üretir satarım. İkram eder satarım. E, parayı kasaya koyarım. Biter bu. Bir altyapı satmaya çalışıyorlar. Ben ne olduğunu bilmeden pazarlık ettik. Pazarlık edince Ömer Bey'le o gün orada tanıştık. Hiç benim on saniye. Hoş geldin dedi. Hoş bulduk arkadaş, ben ne olduğunu bilmiyorum ama böyle fiyat çıkartmışsınız. Şöyle olur mu dedim. Olur ya dedi. Bir anda kanımız ısındı. T-Soft'la çalışma ortamımız hakikaten iki dost, iki arkadaş on beş sene olmuş Ömer Arıkan'la. Her cuma konuşuruz. Telefonlaşırız. iki bin on bir on ikiden sonra e-ticaretle beraber bizim her geçen gün tanınırlığımız daha çok arttı. E-ticaretin öyle bir faydası vardı. Bugün iki bin yirmi beş yılında Türkiye'deki işte bayilerimizle beraber kırk beş şubemizle, e-ticaretteki günlük gönderdiğimiz kargolarla, e, bir de e, yeni projemiz olan e-ihracatla, mikro ihracat da olsa e-ihracatla yurt dışına insanların doğumlarında ya da mutlu günleri için çikolataları gönderiyoruz. Buradan veriyoruz. Bir gün sonra Amerika'da, Fransa'da insanlar o lokumu yiyebiliyorlar. Bu şekilde e, Hacı Şerif'in ilerlemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Efendim, işin özü, herkes bu işi yapıyor. T-Soft'un içinde çok büyük firmalar da var. Biz gibi ufak, kendi çapında firmalar da var. En önemli iş iyi insan olmak. Ben Ömer'le karşılaştığım gün iyi insanla karşılaştığımı düşünüyorum. İnşallah birlikteliğimiz de böyle devam ediyor.